Herkese merhaba, ben Hakan Salihoğlu. Şu an bulunduğum lokasyon Ankara Cevizdere Caddesi. Hatta 1131 sokağın başı. Bakın burada cami var. Tam yokuş. Bu videoyu özellikle trafik polisleri ve emniyet için çekiyorum. Çünkü bu lokasyonda her gün farklı bir arabanın kaldırıma park ettiğini görüyorum. Bakın plakasını da açık açık görüyorsunuz. Neden bu lokasyonda özellikle araçlar park ediyor kaldırıma, bunu bir türlü anlamış değilim. Şimdi ortamı özellikle gösteriyorum ki polisler rahat ceza kesebilsin. Yani ben Ramazan bayramının başından beridir. Yani şöyle söyleyeyim, yanlış oldu. Ramazan ayının başından beridir. Burada özellikle aktif video çekiyorum ve bakın kaldırımda araç bir türlü bitmiyor. Her seferinde de farklı bir araç. Yani ben çeke çeke bıktım ama insanlar park ede park ede yorulmadı. Ben şimdi annemin evine doğru kendi evimden çıktım, yürüyorum ve ne zaman bu lokasyondan geçsem bir araba görüyorum. Çok kötü bir durum ama işte adamlar kaldırıma park etmekten vazgeçmiyor. Bu videoyu emniyet güçleri ya da trafik polisleri izliyorsa acil ceza kesmelerini rica ediyorum videolarındaki araçlara. Çünkü kaldırımdaki araçların yeri kaldırım değil. Bakın yol kenarlarına park etmişler, ne kadar güzel. Ama ne görüyoruz? Kaldırımda. Yani kaldırım yayanın yolu, aracın değil. Bu arada bu ilerlediğim yol ters şerit. Yani sadece yukarıdan aşağı inilebilir şekilde. Ama o kadar çok görüyorum ki aşağıdan yukarı gelen araçları falan. Yani şuraya bir kamera koyun. Özellikle o kaldırımın olduğu kısma. Ya da her gün bir polis geçsin. Çat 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 deli gibi ceza yazar. Yani her saat başı bir farklı araba görüyoruz. Çok kötü bir durum.